Oğlum koşucu daha hızlı koşuyor anasını satayım.
Hayır, kameraman daha hızlı koşuyor.
<laughs> Kameraman daha hızlı koşuyor. Bir de elinde kameraman var.
Kameraman elinde kameraman mı var?
Ay kameranın elinde kameraman vardı. Daha hızlı Ay karemanın.
Kameranın elinde kameraman var. Karemanın.
Ah kafayı yiyeceğim. Kameranın elinde
Kameranın elinde kameraman yok. Kameraman elinde kameraman.
<laughs> Kafayı yiyeceğim, bir sus, ben söyleyeceğim. Kameramanın elinde kameranın elinde kameraman var. Kameranın Kameramanın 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 elinde kamera varken koşuculardan daha hızlı koşuyor.
Kameranın elinde yok. Kremanın elinde yok.